Hocam İranlıların bu topraklarda kurulan her devlet bizim devletimiz demesi iğrenç bir şey. Bu neden yapılır? Böyle mi öğretiliyor? Ama bence çok mantıklı bir şey. Başka nasıl olur bu? Yani bunu sahiplenirsin tabii ki, bu topraklarda kurulan her devlet bizim devletimiz. İrani devletler dersin. Ki bunu demek için ellerinde bir şey de var. Yani İran'ın bugünkü kimliği en azından buna el veriyor. Dolayısıyla bence bir sorun değil yani. Ya ben İranlı olsam öyle tarif ederim. Yani burası hep yabancılar tarafından yönetildiğinin yerine hayır, evet Selçuklular yönetti ama bürokrat kadrosu İraniydi bir ölçüde. Veyahut Farsça da konuşuyorlardı. Resmi dilde kançılar ya da Farsça kullanıyorlardı derim. Bunu söylerim yani, o kadar şey değil. Ve bu coğrafyada yaşayan bütün devletleri de kabul ederim. Hadi ya biz biraz şeyiz bu konuda. Biz biraz fazla ayrıştırıyoruz. Yani mesela Bizans'ı hiç anlatmıyoruz. Bizans'la tamamen yüzümüzü çeviriyoruz. Bizans hakkında araştırma yapılmasını bile istemiyoruz. Çok rigidiz bu konuda. Yani bizim doğru olan bence İranlıların yaptığı. Yani akıllı insanlar böyle yapar. Hepsi benim kardeşim, ben sahipleniyorum yani. Evet. Niye ayırayım der. O da bu coğrafyanın bir tarihinin bir parçasıdır der. Onu da anlatır, onu da anlatır. Yani o şey değil. Ki İran'da şöyle bir şey var. Yani biz de Bizans'ın arasındaki ilişki gibi de değil İran'ın Selçuklu ile olan ilişkisi. Çünkü İran'ın bugünkü hali hazırını oluşturan şeylerden biri Selçuklu mirası. Bunu atlamamak lazım. Yani bu o insanlar şu an İran nüfusunu oluşturan insanların önemli bir kısmı Selçuklu bakiyesi taşıyor. Ve orada çok Türk kökenli insan var. Yani bu karışmış bir durum orada İran'da. Yani bunların hepsine Fars diyemezsin. Katışıksız Fars dediğin zümre daha şeyde, yani güneyde bir zümre yani. Öyle söyleyeyim. Ha bu Farsça konuşulması da evet. Yani bütün dünyada böyledir. Rus sarayında da evet Fransızca konuşuluyordu. Hatta Rusçayı unutacak seviyede konuşuyorlardı. Kançılar ya da bizim devlet yazışmalarında da zaman zaman Farsça yazılırdı, konuşulurdu. Ama bu insanların hiç Türkçe bilmedikleri anlamına gelmiyor. Yani sarayda Türkçe konuşabilirsin. Ama senin konuştuğun Türkçe veya senin konuştuğun Rusça henüz bir resmi metin yazacak müktesebata sahip değilse, onda zorlanıyorsan, onda sıkıntı yaşıyorsan tercih etmezsin. Mesela Arapçada da benzer bir şey vardır. Hukuk metinleri Arapçaydı. Bizim bütün Türk devletlerinde hukuk metinleri Arapçaydı. İstisnası nedir? Osmanlı Devleti'dir. Osmanlılar'da çünkü dil artık onu taşıyabilecek bir ağırlığa çıkmış kabul ediliyor ve bir ölçüde şunun da tesiri var tabii ki. Şunun da tesiri var. Biraz periferide kalan memleketlerde aslında daha az eğitimden kaynaklanan bir şekilde kendi ana dilin daha ön plana çıkıyor. Çünkü eğitimli olmak demek orta çağda bu dilleri bilmek demek arkadaşlar. Yani Latinceyi bilmek, Yunancayı bilmek, Arapçayı bilmek, Farsçayı bilmek. Eğitimli olmak bu demek. Eğitimli olmak bu demek. Eğitimli olmak başka bir şey değil. Kendi dilinde istersen yüzlerce şiir bil. O orta çağda eğitimli olduğun anlamına gelmiyor. O senin ezberin. Ezberin kuvvetlidir. Bilirsin, öğrenirsin. Ama eğitimli adam, tahsilli adam, kitap okuyacak adam, tartışmaları takip edecek adam, entelektüel adam bu dilleri bilen adamdır. Anlatabildim mi? Yani bu orta çağın bir realitesi. Selçuklular için de aynı şey geçerliydi. Yok, hanedan dilin tamamen Farsça oldu, Türkçenin kayboldu. Doğru değil. Hele bir de isimlere bakıyorlar, gülmekten öldürürler insanı. Yani o <laughs> Gıyasettin Keyhüsrev bilmem ne isimlerine bak işte yıkıldı. O yüzden. Yani komik komik şeyler onlar. O zaman Osmanlı'nın kuruluşunda da Fahrettin Osman. Dur bakayım, biri Fahrettin, biri Şerafettin. Şeyleri, lakapları. Onu mu şey yapacağız yani? Saçmalık. İşte şey hani bu özcü yorumlar işte onlar da. Böyle işte özümüzü kaybettik. Sıkıl 50 defa girdim, şimdi daha girmeyeceğim. İyi, iyi kaybettim. Şücaettin, Şücaettin, evet, Orhan Gazi. Şücaettin Orhan Gazi. Osmanlı kurulurken isimleri, yıkılırken bilmem ne isimleri, Selçuklu bilmem ne. Ya ne saçmalıyorsun? O Alparslan'ın falan da öyle isimleri var burada. Yani isim, tam ismine bakarsan mesela, dur şu Alparslan'ın tam ismine bakalım. Dur neydi ya? Ha, bak Adudü'd Devle Ebul Feth Burhanu Emir el Müminin. Nerede yazıyor? Şurada bir. Heh. Adudü'd Devle Burhan şey Ebul Feth Burhanu Emirül Müminin Es-Sultanül Muazzam Şehinşah Melikül İslam Melikül Meşriki vel Mağrib Adudü'd Devle Tacül Mille Es-Sultanül Muazzam Şehinşahül Azam Ebu Şüca Muhammed Alparslan. Adı Muhammed Alparslan diğer şey adı da. Çağrı Bey'in adı neymiş? Ebu Süleyman Davud Çağrı Bey bin Mikail.
Can sıkıcı. <laughs> Can sıkıcı. Çok tatsız. Evet. Anlatabiliyor muyum? Yani bu isimler zaten öyle yani bunlar. O şeye girdiğin zaman işte bu isimleri alıyorsun zaten yani. O başka bir hikaye. Tuğrul Bey'e bakalım. Rüknettin. Rüknettin Ebu Talip Muhammed Tuğrul.